Tamam o zaman Nazlı şey yaparız. Ben saat 2:30 gibi gelirim. Orada hazırlanır gelirim yani. Şu an ben hazırlanmadım biraz. Daha hazırlanmam lazım yani. Senin dediğin gibi yapalım o zaman. Saat 2:30 yerinde anne abinin yerinde buluşuruz yine.
Tamamdır fakir o zaman. Saat 2.30'da anlaştığımız gibi diyeceğin şeyi çok merak ediyorum ya. Ben saat 2.30'da orada olurum. Hadi kendine dikkat et, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Sen de kendine dikkat et. Gidince beni haber edersin. Kendine iyi bak.
Hadi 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 hadi, öldüreceğim şimdi seni. Şimdi senin işini burada bitireceğim. Hadi. Ah be ah be, nasıl kaybederim ya. Allah Allah. Ya bana düzgün bir takım lazım, böyle olmuyor yani. Aa, şu fakirle Nazlı değil mi ya? Ne yapıyorlarmış bakalım, bir yanlarında gidelim. Ne yapmışlar, ne etmişler. Allah, ne oluyor ya? Az önce Nazlı buradaydı. Kanka Nora geldi. Ne oldu? Nazlı niye gitti bir anda?
Birader bana yardımın lazım birader. Benim acil bir toparlaman lazım yani. Ben Nazlı'yla konuştum. Bugün saat 2:30'da buluşacağız. Ya hadi bir yarım saat vaktimiz kaldı. Şu saate baksana birader ya. Ne olur bana yardım et hemen. Nazlı'ya aşkımı itiraf edeceğim ben bugün.
Nazlı'ya aşkını mı itiraf edeceksin? Ne? Kanka sen ciddi misin? Zaten bilmiyor muydu ya? Ben biliyor zannediyordum. Allah Allah, canımlı manımlı konuşuyordunuz siz. Vallahi iyisin iyi ya. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Vallahi bugün gördüğünüz üzere fakir arkadaşlar Nazlı'ya aşkını itiraf edecekmiş arkadaşlar. Uzaklardan sonra fakir aşkını söyleyecek. Vallahi ben de çok heyecanlandım arkadaşlar. Siz de videoya geçmeden önce kanalıma abone olup hızlı bir şekilde bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın bakalım. Vallahi kanka nasıl bir hazırlıktan bahsediyorsun yani? Gel bakalım bir benim odaya çıkalım ya.
Ya birader bilmiyorum ki böyle kıyafet miyafet de olur, bir şeyler de olur. Yani sen beni hazırlasan yeter yani. Hani biraz da cebime para koysam böyle bir gül mül de alsak böyle. Mehmet abi miydi? Onun bir yanına gidip sen gülü geçen nereden aldıysan o şekilde bir şeyler yapalım yani. Böyle çiçeklerle doldurmak falan istiyorum yani. Böyle herkes alkışlasın bizi falan istiyorum. Böyle filmlerde olur ya.
Ya kanka şimdi senin dediğin film olayları biraz zor, tamam mı? Şimdiden söyleyeyim. Kanka valla biz de sağlam zengin olmuşuz ya. Bunlar ne böyle, şunlara baksanıza, her türlü şey var. Kanka ilk öncelikle sen şunları buyur bakalım. Oh, tamamdır ama bunları böyle elinde tutma, tamam mı? Hani biraz ayıp olur yani kıza, böyle sanki ben çok zengin gibi göstermeye çalışır olur ki Naz öyle birisi değil zaten. İtaatli bir kız yani. Bunları sen ceplerinde koyarsın, ellerinde tutma böyle.
Tamamdır birader koydum. Şimdi ne yapıyoruz? Mehmet abinin yanına mı gidiyoruz?
Aynen öyle kardeşim. Şimdi Mehmet abinin yanına gidiyoruz. Vallahi ben şöyle şunları şöyle topladım birazcık. Gel bakalım, sana böyle bol bol gül aldım kardeşim. Bendensin ya. Kerataya bak ya, aşkımı itiraf edeceğim diyor ya. Gel vallahi arabayla hızlı bir şekilde gidelim. Vallahi biz arabayı değiştirdik zaten bildiğiniz üzere arkadaşlar. Böyle kara bir şeye geçtik böyle gözle böyle güzel bir Ferrari'ye geçtik arkadaşlar böyle vallahi. Gel kanka binelim hadi.
Of birader of var ya çok heyecanlıyım ya. Bak şimdi Nazlı tatlı bir kız da. Hani belki beni arkadaş olarak görüyordur. Sadece bana iyi kalpli olarak davrandığı için o canım falan diyordur. Ya ne yapacağız yani ya hani Bilmiyorum, beni reddederse ne olacak birader? Ne yaparım, benim hayatım biter ya.
Yok kardeşim, senin hayatın niye bitsin Allah için, nasıl reddetti diye bile zaten kötü bir kız da değil zaten, yine en kötü arkadaş olursunuz yani, başka birisini buluruz kanka sana da. <laughs> Dert etme yani, bak böyle geldik şöyle duralım, öyle görüyorsunuz bu arabada öyle şeyler olmuyor artık.
Vallahi birader bu araba daha iyiymiş ya. Bak ne kadar düzgünce git. İlk defa araba durdu yani. Ha, vallahi şaşırdım ya. Ben şimdi sizin Mehmet abi dediğim bu muymuş bakalım, biz Mehmet abi dediğimiz bu muymuş?
Aynen öyle kardeşim, işte Mehmet abi bu ya. Vay abim ne yaptın, nasılsın ya, böyle günler yine aynı. Vallahi bugün fakir aşkına itiraf edecekmiş. Kardeşim gel gel utanma ya. Fakir aşkına itiraf edecekti vallahi, ona böyle çiçekler çiçekler falan böyle doldurmak istiyoruz ya. Ne önerirsin? Fakir senin aklında bir şey var mı kanka? Bak böyle yerlerden tek almıştık zaten, ben öyle getirmiştim hatta bunu. Vallahi sen ne diyorsun abi?
Vay fakir yiğidim benim ya. Şimdi de gidip aşkını mı itiraf edeceksin kıza? Bağım, siz ne alırsınız? Bakayım bakayım şöyle. Bakın şurada kaktüs falan güzel olur böyle. Güllere müllere çiçekleri var. Şuradaki çiçek de çok güzel olur. Bakın böyle güzel güzel böyle üstünde lotus çiçekleri mevcut olmakta. Böyle yanlarda küçük küçük güller müller alırsınız. Ondan sonrasında şuradaki büyük bir tane daha çiçek var bak pembe. Oo, aynen. Onu da alırsınız bir tane. Öyle yani.
Maşallah abi vallahi ne çok şey saydın böyle. O bu şu vallahi ben unuttum şimdiden ya. <laughs>
Öyle kardeşim yani bu kadar kolay mı kıza bu? Bak tamamdır abi, ben o zaman bir tane şu kaktüsten alıyorum, tamam mı? Kaktüste birazcık şey olmaz ama böyle gülü de alalım. Böyle sarı şeyi de alalım. Bunları da alalım alalım alalım. Vallahi dolduralım kanka, dolduralım, bekle. Başka ne demişti? Ha, oo, bu büyükmüş ya. Şöyle Allah şunu da aldık mı? Tamamdır vallahi, şuna bak, şu küçükleri de alalım kardeşim. Bak aa papatyaları da alalım. Bak patatesler bak, şöyle laleleri de alalım pembe pembe. Tamam. Vallahi abi bir tane kaktüs, 5 tane gül, 2 tane kara indiba, bir tane bunu bilmiyorum neyse vallahi bunu hiç bilmiyorum ben. 3 tane papatya, bir tane de kırmızı lalemiz var. Bir tane de bu büyük sas adı neydi fakir bunun ya?
Saksı oluyor birader ya. Hani saksı diye geçer o. Saksı üstündeki çiçekler işte.
Ha, aynen aynen aynen. Bir tane de saksı var abi. Başka var mıymış? İki tane daha beyaz lale varmış abi. İki tane de elimizde beyaz lale var. Bunların bize oluru kaç abi şimdi, sen ne diyorsun?
Yiğitlerim bunların hepsi size 150 elmas ama size 100 elmas olsun bağ. Zaten dükkanın yarısını siz aldınız. Yani 100 elmasla anlaşak.
Allah bize de tam 100 elmas vardı abi, sağ ol, teşekkür ederim. Bak böyle şunları buyur abi. Allah şöyle bir tane daha şurada çiçek varmış ya. Aa kaktüs bak, pardon pardon, kaktüs zaten söylemiştik. Buyur abi, kolay gelsin, teşekkür ederiz. Hadi gel fakir gidelim kanka yavaştan biz de.
Hadi görüşürüz yiğitlerim, kendinize dikkat edin bakalım.
Sağ olasın abi vallahi bize teşekkür ederiz. Kanka ne yapacağız biz birader? Nereye gideceğiz yani? Biz hadi bunları iyi hoş böyle doldurduk elimize hepsini ama ne yapacağız ki hepsini kıza bir yanına veremem. Kız nasıl taşısın zaten?
Ya kardeşim bunların hepsini zaten kıza veremezsin, Allah Allah. O girişleri bunları sokacağız, tamam mı? Bunları koyacağız yani girişleri aynı böyle onları koyacağız. O şekil vereceksin ona. Gel bakalım bin arabaya. Ana abi gelin yerine gidelim. O orada mı şu an?
İnşallah değildir yani birader. Gel hemen hızlıca gidip bakalım bir.
İnşallah değil kardeşim ya. Ömür bak şimdi benim yapacağım şeye gidince anlayacaksınız. Şöyle bakalım hızlanıyorum böyle, aman aman yavaş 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 şöyle.
Allah tekrar bir kazaya sebebiyet vermek istemeyiz zaten, burada kötü bir adım var. Ah vallahi mis gibi de geldik.
Harbi birader bu araba çok iyiymiş ya. Bak tık diye nasıl fren yapıyor var ya, şaşırdım yani bu kadar iyi fren yapmasına falan ya. Güzel arabaymış, ben bunu çok sevdim.
Ben öyle kardeşim, boş adam değiliz yani. <laughs> Sen bizi ne sandın ya? Bak kardeşim şimdi gel benimle. Bak buradakiler bu mağazanın şeyi, tamam mı? Biz içeriye giriyoruz. Kolay gelsin abi, kolay gelsin. Fakir aşk, Nazlı aşkını söyleyecek de o yüzden şu gülleri falan biz ne yapalım? Kapın ben bunları sana veriyorum, sen hepsini kıza verirsin tamam mı itiraf ettikten sonra?
Tamamdır birader o zaman sen hadi git, ben ana abiyle falan görüşürüm. Hadi görüşürüz.
Tamamdır kardeşim, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz sana abi, hadi görüşürüz Cafer. Vallahi fakir size açıklar hemen şimdi. Siz de onu korursunuz zaten. Vallahi arkadaşlar biz de hemen gidelim vallahi. Nazlı gelmeden binelim. Kanka ne oldu?
Dikkat et birader kendine, tamam mı? Dikkatli git hani bir şey olmasın. Hadi görüşürüz, sağ olasın. Vallahi Eirax'ı gönderdik, çok sağ ol, çok yardımcı oldu bana ya. Vallahi şöyle giderim. Abi şimdi ben Nazlı'ya aşkımı itiraf edeceğim, tamam mı? Bakın ben bu kadar şeyi hepsini ona vereceğim şimdi. Bakın şuradaki çiçek de benim. Şuradaki de benim. Ya benim değil ya. Bunların hepsi Nazlı'ya gidecek, tamam mı? Şu masaya siz bir şeyler öyle donatır mısınız? Bir şeyler ekleyin böyle hatta. Hatta durun abi siz. Şurayı da şöyle ekleyelim. Şunları da şöyle. Allah bak bu büyükmüş, bak bu güzel. Şunu da şöyle ekledik mi? Tamamdır vallahi böyle de oldu yani. Ben şöyle yapalım. Vallahi biraz bozuyorum abi, kusura bakmayın sizde de. Şöyle şunu da koyduk, tamam. Şöyle büyütüyoruz hemen şuraya. Vallahi tamamdır. Abi kusura bakma ya.
Sen Nazlı aşkını mı itiraf edecekmişsin lan babam? Güzel güzel. Ne oldu oğlum, ne kusuru la? Dükkan senin, istediğin gibi düzenle yani la.
Allah öyle abi, dükkan senin istediğin gibi düzenle. Bektat da gelemezsen birlikte masayı donatalım biz be. Abi siz şimdilik yani böyle küçük kahvelerle başlarsanız daha iyi olur yani. Bir yandan ara yemeğe falan geçmez. Ara yemeği sonra hallederiz.
Hani he la he, bak kerata bak işi öğrenmiş la.
Allah sağ olasınız abi ya. Siz olmasaydınız ben ne yapardım vallahi, ben oturdum. Bekliyorum abi vallahi Nazlı gelsin de böyle. <laughs> Nazlı sen mi geldin? Abi niye uyandırmıyorsunuz? Uyumuşum ya. Hoş geldin, buyur otur. Sen dur, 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 sandalyeni çekeyim hatta.
<laughs> Fakir sakin ol ya, bu ne heyecan, sağ ol, teşekkür ederim. Sen önceden kahveleri söylemişsin zaten bize ve hatta benim en sevdiğimi söylemişsin, sağ ol.
<clears throat> Neyse ben de oturayım böyle. Nazlı sen ne yaptın, nasılsın? Hayat nasıl gidiyor bakalım böyle. Kahve de güzelmiş ya.
Vallahi hayat iyi gidiyor fakir, ne olsun ya. Seni konuşmak istediğin konu neydi bakalım, anlat bana.
Yani benim konuşmak istediğim konu neydi ya? Ha, bir dakika, konuşmadan önce sana bak bunların hepsi böyle, al bunların hepsi böyle senin, tamam mı? Bak bu da senin, bu da senin, hatta bunlar da senin. Bunları sana ben aldım.
Aa fakir, çok düşüncelisin, hepsi benim için mi gerçekten? Çok teşekkür ederim.
Evet, bunların hepsi senin için ya. Şimdi söylemeden arkadaşlar, hemen söylemeden önce kanala hızlı bir şekilde abone olup videoyu beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar, abone olun ve videoyu beğenin. Öyle söyleyeceğim vallahi. Hadi 3, 2, 1 ve söylüyorum. Nazlı ben senden Ben senden çok hoşlanıyorum ya. Ben vallahi sana deli gibi aşığım hatta ya.
Aa, ben zaten biliyordum ki fakirin tavırların falan olsun. Diğer kişilere kıyasla bana çok, çok daha farklı. Yanımda çok fazla heyecanlanıyorsun, konuşamıyorsun. Çok tatlısın, teşekkür ederim ama hani bilmiyorum, olabiliriz diye düşünüyorum ben ya. Biraz zamana bırakmak da istiyorum açıkçası. Ama aklımda net bir şey yok ama hayır da demek istemiyorum. Haberin olsun yani. Olabiliriz diyeyim ya hatta, evet.
Olabiliriz mi? Allah vallahi olabiliriz dedi bana. Olabiliriz dedi. Olabiliriz dedi. Teşekkür ederim Nazlı. Teşekkür ederim vallahi. Ne yapacağım şimdi ya? Eirax ben devamını söylemedi ki.
<laughs> Fakir sakin ol, sakin ol ya. Otur da kahvemizi falan içelim ya. Sakin ol.
Tamam tamam pardon. Biraz heyecanlandım da. <laughs> Biraz heyecanlandım. Vallahi arkadaşlar bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi Nazlı olur dedi, şu an çok mutluyum arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına Nazlı Fakir'e aşık yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına Nazlı Fakir'e aşık yazsın. Sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıklayın bakalım. Hadi arkadaşlar tıklasanıza, sağda solda iki tane video çıktı. Onları tıklayın.